SOLIDWORKS iki bin yirmi dört içerisindeki simülasyon yeniliklerine bir göz atalım. Önemli yeniliklerden birisi mesh ve çözümleme işleminiz tamamlandığında bu verilerin otomatik olarak kaydedilmesi. Neredeyse tüm kullanıcılara yardımcı olacak simülasyon seçeneklerini inceleyerek başlayacağız. Genel simülasyon seçeneklerinde artık meshlemenin ve analizin tamamlanmasının ardından dosyayı kaydet seçeneği bulunuyor. Bu seçenek sayesinde artık mesh ve çözümleme işlemlerimiz tamamlandığında çalışmamız otomatik olarak kayıt altına alınacak. Ayrıca beklenmedik sistem çökmeleri veya elektrik kesintileri durumunda veri kayıpları en aza indirgenecek. Bu durumların önüne geçerek zamanından büyük ölçüde tasarruf edebileceğiz. Diğer bir yeniliğimiz ise simülasyon etütlerini kopyalama ile ilgili. Yeni etüt kopyalarınızda mesh ağınızı veya sonuçlarınızı kopyanın dışında bırakabilirsiniz. Çözümleyici ve sonuçlar altında bir çalışma kopyalandığında mesh veya sonuçları hariç tutmak için seçenek bulunuyor. Bu konum bir etüt kopyalandığındaki varsayılan durumu değiştirmektedir. Ancak kopyalama komutu içerisinde de değiştirilebilir. Bu seçenek ile yalnızca zamandan tasarruf etmek için değil, aynı zamanda tekrar mesh ağı oluşturma ve çözümleme planlanıyorsa disk alanından da tasarruf ettirecektir. SOLIDWORKS Simulation yeniliklerinden bir diğeri ise rulman bağlantılarında daha fazla sertlik tanımlaması yapabilmemizdir. Böylece daha gerçekçi simülasyon etütleri oluşturmak mümkün hale geliyor. Yeniliğimizi SOLIDWORKS arayüzünde görelim. Etüdümüzde bir rulman tanımlanmış olarak gözüküyor. Yeni bir rulman tanımlaması yapalım. Konumu tanımlamak için şaftın dış yüzeyini ve rulmanın temas ettiği iç yüzeyi seçiyoruz. iki bin yirmi dört içerisinde bağlantı tipi olarak dağıtılmış seçeneğini seçebiliriz. Bağlantı elemanı katılığı bölümünden esnek seçeneğini aktifleştirebiliriz. Dağıtılmış bağlantı seçeneği ile rulmanın bağlı olduğu yüzeylerin deforme olmasını simüle edebiliriz. Bu durum sayesinde rulman davranışının daha gerçekçi olmasını sağlayabiliriz. Yanal ve eksenel sertlikleri tanımladıktan sonra yeniliklerimizden birisi olan eğim sertliğini tanımlayabiliyoruz. Mil dönmeyi stabilize et seçeneği aktifleştirdikten sonra önceki sürümlerde görmediğimiz bir seçenek olan rulmanın torsiyonel sertliğini tanımlama bölümü aktif hale geliyor. Bu özellikler sayesinde daha gerçekçi rulman davranışlarını inceleyebiliriz. Şaftımız üzerindeki rulman etkilerini daha yüksek doğrultuda görebiliyoruz. Böylece tasarımlarımız üzerinde daha doğru kararlar vermek mümkün.
iki bin yirmi dört ile gelen bir diğer komut ise temas bölgelerinde oluşan yakınsama sorunlarını tanımlayabilmemizdir. Sonuçlar sekmemizde artık yeni bir grafik seçeneği olduğunu görüyoruz. Yakınsama, tanımlama grafiğini tanımlama komutu ile analiz çözümündeki temas eden yüzeylerde hatalı sonuçlara sebep verebilecek yakınsama sorunları olup olmadığını inceleyebiliriz. Yeniliklerin yanında bazı performans iyileştirmeleri de bulunuyor. Ayrıca mesh uygulamalarımızı benzer gövdelere otomatik olarak aktararak daha hızlı çalışabiliriz. Karışık eğrilik tabanlı mesh seçeneğinin daha verimli bir şekilde montajlarımızda çalıştığını, kabiliyetlerinin arttığını görüyoruz. Bu sayede çalışmalarımızı daha da hızlandırabiliriz. Şimdi ise SolidWorks Plastics içerisindeki gelişmelere bakalım. Enjeksiyon konumu danışmanı ile optimum enjeksiyon noktalarını görebiliriz. Plastik enjeksiyon çalışmalarımızda enjeksiyon noktalarımızı belirlemede soru işaretleri kafamızda oluşabilir. SolidWorks Plastics ile enjeksiyon konumu kılavuzunu kullanarak hızlı bir şekilde enjeksiyon noktalarımızı optimize edebiliriz. Ayrıca enjeksiyon noktalarımızın parçanın dolumu için yeterli olup olmadığını da görmek mümkün. Yığın yöneticisi ile bilgisayar kaynaklarınızı daha verimli şekilde yönetebilirsiniz. Çözümleyeceğiniz etütlerinizi sıraya koyabilir, kullanılacak kaynakları belirleyebilir, başlangıç sürelerinizi de belirleyerek verimli şekilde analizlerinizi çözümleyebilirsiniz. Bu sayede diğer çalışmalarınızda kullanacağınız kaynaklarınızı tüketmeden zaman tasarrufu ve planlamalar gerçekleştirebilirsiniz. Plastics içerisinde aldığınız sonuçlarınızı aynı ekran üzerinde karşılaştırabilir ve daha doğru yorumlamalar yapabilirsiniz. Etüdünüzü çözümlediniz ve sonuçlarınızı yorumlamaya ihtiyacınız var. SolidWorks Plastics içerisinde farklı grafiklerinizi tek bir ekrana sığdırarak karşılaştırma yapabilir, hataların sebeplerini farklı grafikler üzerinden inceleyerek verimli kararlar verebilirsiniz. Ayrıca hangi ekranda hangi grafiği görüntülemek istediğinizi de seçebilirsiniz. Sıcak ve soğuk yolluk bölgelerini kolayca tanımlayabilirsiniz. Enjeksiyon noktanız belli ve yolluk tanımlaması yapmak mı istiyorsunuz? Bir çizim üzerinden sıcak veya soğuk yolluk tanımlamaları yapmak mümkün. Tasarımlarınız üzerinde bir değişiklik yapmadan yolluk sistemlerini ölçümlendirebilir, sıcak bir yolluksa kaç derece sıcaklıkta işlem görebileceğini tek bir komut içerisinden hızlıca tanımlayabilirsiniz.
SolidWorks Plastics iki bin yirmi dört ile artık mesh yapınızı daha hızlı oluşturabilir ve görüntüleyebilirsiniz. Bu performans artışı ile mesh'inizi etüt ağacından kolayca tanımlayabilir, ardından oluşan mesh yapısını hızlıca görüntüleyerek sayısal ağınızı inceleyebilirsiniz. Gerekli durumlarda hızlıca mesh parametrelerinden değişiklikler yapabilirsiniz.